Enflasyon beklentilerindeki gerilemeyle moral bulan Amerika piyasalarında pozitif havayla haftaya başlıyoruz. Hisse senetleri yükselirken dolar geriliyor. Michigan Üniversitesi verisi, tüketicilerin enflasyon beklentisinin yüzde üç nokta üçe gerilediğini göstererek piyasalara moral verdi. Ay başındaki beklenti yüzde üç nokta beş düzeyindeydi. Nasdaq, teknoloji hisseleri öncülüğünde yeni zirveyle yoluna devam ediyor. Beklentileri yenen ilk çeyrek sonuçları ve güçlü tahminleriyle güven tazeleyen Nvidia, yarı iletkenlerde yeni bir alım dalgasını tetikledi. Microsoft ve Meta da yapay zeka dalgasıyla yükselen diğer muhteşem yedili üyeleri. Borsa İstanbul kar satışlarıyla gerilemeye devam ediyor. Merkez Bankası'nın sıkılaşma adımı sonrası yükselen politika ve mevduat faizi ikilisi hisse senedi piyasasını baskılıyor. Faize duyarlı beyaz eşya, gayrimenkul yatırım ortaklığı ve otomotiv hisseleri ateş altında. Son dönemin yıldızı Koç Holding ve Yapı Kredi en çok düşenler arasında. Erdemir ise pozitif ayrışan az sayıda hisse arasında yer alıyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışı işaret ediyor. Ama cuma günü sert satış sonrasında yatırımcılar temkinli davranacaktır. Endeks için destek ve direnç seviyeleri on bin beş yüz otuz ve on bin sekiz yüz. Stellantis'in Türkiye'deki faaliyetlerinin devralınmasına yönelik rekabet kurulu incelemesinin uzaması nedeniyle Tofaş fabrikada negatif tepki bekliyoruz. Hissede olası satışı alış fırsatı olarak görüyoruz. Sürpriz yapmayan Anadolu Grubu Holding sonuçlarına özel bir tepki beklemiyoruz. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Doğan Holding, Ereğli ve Türk Telekom. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.